Merhaba ve bugünkü derinlemesine analizimize hoş geldin. Bu defa depresyon ve başa çıkma yöntemleri üzerine adeta bir yol haritası niteliğinde bir çalışma kitabı diyebiliriz.
Aynen.
Misyonumuz da oldukça net. Depresyon modern dünyada neden bu kadar yaygınlaştı? Adeta bir salgın gibi ve bu kaynakların öne sürdüğü davranışsal aktivasyon.
Ya da kendini etkinleştirme.
Evet, daha anlaşılır bir isimle kendini etkinleştirme tekniği nasıl bir çözüm sunuyor bunu beraberce ortaya çıkarmak istiyoruz.
Konunun ciddiyetini en başta belirtmek lazım bence. Çünkü bu yaklaşım kaynakların da altını defalarca çizdiği gibi hani o klasik hadi biraz dışarı çık hava al tavsiyesinden çok çok daha fazlası.
Çok ötesinde.
Etkinliği kanıtlanmış, yapılandırılmış bir yöntemden bahsediyoruz.
O zaman ilk sorudan başlayalım. Sorunun kökü nerede? Kaynaklarda gördüğüm bir istatistik beni gerçekten sarstı. İkinci Dünya Savaşı'ndan bu yana depresyon vakaları tam 3 katına çıkmış.
Evet.
Bir saniye, bu rakam akıl alır gibi değil. 3 katına mı çıkmış? Bu nasıl olabilir? Bunu sadece biyolojiyle ya da genetikle açıklamak pek mümkün değil herhalde.
Mümkün değil, kesinlikle değil. İşte tam da burada kaynakların depresyona zemin hazırlayan toplum dediği o büyük resim devreye giriyor.
Hı hı.
Yani modern yaşamın ironilerini bir düşünelim. Bir yanda parmaklarımızın ucunda tüm dünyayla bağlantı kurmamızı sağlayan bir teknoloji var. Teoride yüzlerce, hatta binlerce arkadaşımız var.
Evet, arkadaşımız. Tırnak içinde.
Aynen, tırnak içinde. Ama pratikte insanlar tarihte hiç olmadığı kadar izole ve yalnız hissediyor. Herkesle bağlantıdayız ama kimseyle gerçekten birlikte değiliz. Birbirimize değil, teknolojiye daha çok güveniyoruz sanki.
Bu o kadar doğru ki, o kadar çok arkadaşın varken kendini hiç bu kadar yalnız hissetmemiş olmak. Kaynaklar aile yapısındaki değişime de değiniyor sanırım. Bu da büyük bir faktör olmalı.
Hem de nasıl? Eskiden birkaç neslin bir arada yaşadığı, hani amcaların, teyzelerin, kuzenlerin aynı mahallede olduğu o geniş aile yapısı.
Artık bir nostalji.
Tamamen nostalji. Çekirdek aile standart haline geldi ve insanlar kariyerleri, eğitimleri için doğdukları yerden, köklerinden binlerce kilometre uzağa savruluyor.
Destek sistemlerimiz zayıfladı yani.
Çok zayıfladı. Buna bir de modern kurumsal kültürü ekle. Kaynaklardaki ifade çok sert ama bir o kadar da isabetli. Kurumsal kültür, bireyleri şirketin bilançosunu korumak adına feda edilebilecek insan kaynaklarına dönüştürdü.
Birer piyon gibi.
Aynen, satranç tahtasındaki piyonlar gibi.
Bu çok ağır bir tespit. Yani kaynaklar diyor ki modern kurumsal hayat bizi kelimenin tam anlamıyla harcanabilir olarak görmeye programladı. Bunu depresyondaki artışa doğrudan bağlamak, vay canına, bu gerçekten güçlü bir iddia.
Aynen öyle. Psikologlar tüm bu toplumsal değişimin yarattığı duruma bağlamsal değişim adını veriyorlar.
Yani toplum, teknoloji, kültür o kadar hızlı değişiyor ki bizim psikolojimiz bu hıza ayak uyduramıyor.
Hı hı.
Bu kavramı daha iyi anlamak için küçük bir örnek vereyim. Yeni bir şehre taşındığını düşün. İlk birkaç hafta her şey ne kadar tuhaf gelir, değil mi?
Evet, evet.
Alıştığın kahve dükkanı yoktur, bildiğin yollar yoktur, rutinin tamamen bozulmuştur. İşte o yabancılık ve düşük mod hali, bağlamsal değişimin minyatür bir versiyonu.
Anladım.
Şimdi bu hissi bir iş kaybı, bir ayrılık ya da sevdiğin birinin ölümü gibi çok daha büyük bir olayla çarp. İşte depresyon için uygun zemin böyle hazırlanıyor.
Ve bu sadece büyük olaylarla da sınırlı değil anladığım kadarıyla. Kaynaklar yeni bir ilişkiye başlamak gibi olumlu görünen bir değişimin bile bir bağlamsal değişim olduğunu ve risk faktörü taşıdığını söylüyor.
Kesinlikle.
Çünkü her değişim bir adaptasyon gerektiriyor ve bu da bizi yoruyor. Peki resim bu kadar kasvetliyken kaynaklar bizi bu umutsuzluk içinde bırakmıyor, değil mi? Bir çıkış yolu sunmalı.
Elbette sunuyor ve sunduğu çözüm şaşırtıcı derecede basit bir mantığa dayanıyor. Adı, kendini etkinleştirme.
Evet.
Buradaki asıl devrimsel fikir şu. İyi hissetmek için eyleme geçmeyi beklemiyorsun, iyi hissetmek için harekete geçiyorsun.
Bu çok ters bir mantık gibi geliyor kulağa.
Tamamen ters, evet. Kaynaklar, motivasyonun beklediğin sihirli bir kıvılcım olmadığını, tam aksine eylemle geliştirdiğin bir kas olduğunu savunuyor. Bunu yapmak istiyorum hissi, o işi yapmaya başladıktan sonra geliyor, öncesinde değil.
Hmm.
İşte bu, depresyonla ilgili tüm senaryoyu tersine çeviren anahtar ilke. Depresyon sana hiçbir şey yapma, enerjin yok der. Bu yöntem ise enerjinin gelmesini bekleme, en küçük adımı at, enerji arkasından gelir diyor.
Bu kulağa çok basit geliyor, neredeyse fazla basit. Yani Jacobson ve ekibinin yaptığı o araştırmalar bu yöntemin işe yaradığını kanıtladığında, bu gerçek hayatta ne anlama geliyor? İnsanlar yataktan kalkamazken bir anda maraton mu koşmaya başlıyor?
Hayır hayır, çok daha incelikli ve çok daha güçlü bir süreç aslında. Maraton koşmak değil. O araştırmaların gösterdiği şey şu, yataktan çıkmayı bile aklından geçiremeyen bir insan sadece dizüstü bilgisayarını açarak başlıyor.
Sadece bu kadar mı?
Sadece bu. Ertesi gün bilgisayarı açıp e-posta uygulamasını simgesine tıklıyor. Bir sonraki gün sadece bir tane e-postayı okuyor.
Anlıyorum.
Bu, yapılandırılmış minicik adımlarla ilerleyen yaklaşımın birçok insan için en az ilaçlar kadar etkili olduğu ve uzun vadede nüksetmeyi önlemede ilaçlardan daha kalıcı sonuçlar verdiği kanıtlandı. Mesele, kaçınma sarmalını yönetilebilir tek bir eylemle tersine çevirmek.
Anlıyorum. Bu o devasa iyileşme görevini lokmalara bölmek gibi bir şey. Peki bu kendini etkinleştirme yaklaşımı Bildiğimiz diğer tedavilerin, mesela ilaçlar veya klasik konuşma terapilerinin neresinde duruyor?
Önemli bir soru. Kaynaklar bu konuda oldukça dengeli bir yaklaşım sergiliyor. İlaçların, özellikle antidepresanların birçok insan için iyileşme sürecinde hayati bir rol oynadığını kabul ediyorlar.
Evet.
Ancak büyük bir dezavantajına dikkat çekiyorlar. İlaçlar bırakıldığında depresyonun geri gelme yani nüksetme oranı oldukça yüksek.
Yani bir nevi semptomları bastırıyor ama altta yatan dinamikleri değiştirmiyor mu demek istiyorlar?
Bir bakıma evet, İlaçlar beynin kimyasını düzenleyerek sana ayağa kalkman için bir fırsat tanıyabilir. Ama konuşma terapilerinin avantajı tam da burada ortaya çıkıyor. Kaynaklar 1991'de yapılan bir çalışmaya atıfta bulunuyor, Holon ve ekibinin.
Hı hı.
Bu çalışma, konuşma terapilerinin nüksetmeyi önlemede ilaçlardan daha etkili olabileceğini gösteriyor. Neden? Çünkü terapi sana gelecekte benzer bir durumla karşılaştığında kullanabileceğin başa çıkma becerileri öğretiyor.
Yani balık vermiyor, balık tutmayı öğretiyor.
Tam olarak bu.
Kaynaklarda beni en çok şaşırtan kavramlardan biri biblioterapi oldu. Depresyon üzerine kendi kendine yardım materyalleri okumak için kullanılan süslü bir kelimeymiş.
Evet, kulağa biraz öyle geliyor.
Bir dakika, burada biraz şüpheci davranacağım. Kaynaklar sadece bir kişisel gelişim kitabı okumanın gerçek terapi kadar etkili olabileceğini mi söylüyor? Bu kulağa gerçek olamayacak kadar iyi geliyor. Nasıl mümkün olabilir bu?
Şüpheciliğin çok yerinde. Elbette her kitap aynı etkiyi yaratmaz. Ancak 1990'da Skogin ve ekibinin yaptığı çalışmalar var. Bunlar iyi yapılandırılmış, kanıta dayalı bir kendi kendine yardım kitabının insanlara bir yol haritası sunduğu için gerçekten etkili olabileceğini gösteriyor.
Bir yol haritası.
Evet, çünkü depresyondaki bir insan için en kötü şeylerden biri belirsizlik ve çaresizlik hissidir. Böyle bir çalışma kitabı sana ne yapman gerektiğini adım adım anlatır, umut verir ve kontrolün yeniden sende olduğu hissini aşılar.
Anladım.
Bu bile tek başına terapötik bir etki yaratabilir. Ama işte senin elindeki bu kaynağı diğerlerinden ayıran asıl noktaya geliyoruz şimdi.
Nedir o?
Pek çok terapi yaklaşımı ve kendi kendine yardım kitabı, aktivasyonu yani harekete geçmeyi tedavinin sadece bir ilk adımı olarak kullanır.
Nasıl yani?
Şöyle, önce biraz canlan, bir yürüyüş yap, sonra gel asıl derinlerdeki sorunlarınla yüzleşelim gibi bir mantık izlerler.
Tamam.
Fakat senin gönderdiğin bu kaynak, kendini etkinleştirmeyi, depresyondan çıkmanın ana çözümü, yani tedavinin merkezi olarak ele alıyor.
Anladım. Yani mesele sadece rastgele bir şeyler yapmak değil, hayatının hangi alanının çöktüğünü analiz edip, tam olarak o alanı yeniden inşa edecek eylemleri stratejik olarak seçmek.
Kesinlikle.
Eğer sorun iş kaybından kaynaklanan bir bağlamsal değişimse, o zaman davranışsal aktivasyon, umutsuz hissetsen bile her sabah kalkıp belirli bir saatte iş arama sitelerine bakmak gibi yeni bir rutin oluşturmak anlamına mı geliyor?
Kesinlikle bu. Mükemmel özetledin. Rastgele değil, hedefe yönelik eylemler. Kaynaklar diyor ki, depresyon genellikle hayatının belirli bir alanındaki ödüllendirici ve anlamlı aktivitelerin azalmasıyla başlar.
Hı hı.
Belki işini kaybettin, belki bir ayrılık yaşadın, belki de sosyal çevrenden koptun. Bu yöntem, hayatının hangi belirli alanlarının üzerinde çalışılması gerektiğini bir dedektif gibi bulmanı sağlıyor.
Ve sonra?
Ve bu alanlarda hangi spesifik değişikliklerin depresyonunu sona erdireceğini anlamanı sağlıyor. Depresyonun yarattığı o boşluğu bilinçli olarak seçilmiş, sana anlam ve tatmin veren eylemlerle yeniden dolduruyorsun. İşte bu, onu diğer yaklaşımlardan ayıran temel felsefe.
Peki, tüm bu konuştuklarımızı bir toparlayalım. Elimizdeki kaynaklar günümüzdeki depresyon artışını büyük ölçüde modern yaşamın getirdiği o toplumsal ve kişisel, bağlamsal değişimlere,
Yani hayatımızdaki sarsıntılara.
evet, sarsıntılara bağlıyor. Çözüm olarak da motivasyonun gelmesini beklemek yerine eyleme geçerek motivasyon yaratmamızı sağlayan araştırmalarla desteklenmiş kendini etkinleştirme yöntemini sunuyor.
Doğru.
Ve bu yöntem rastgele hareket etmekten çok hayatımızdaki boşlukları stratejik olarak doldurmaya odaklanıyor.
Aynen öyle ve bence işin en umut verici tarafı bu yöntemin uygulanabilirliği. Kaynaklar, sürecin göz korkutucu olmak yerine küçük, yönetilebilir adımlara bölündüğünü özellikle vurguluyor. Bu çok kritik.
Neden?
Çünkü depresyondayken en küçük görevler bile Everest Dağı gibi görünebilir. Kitabın her bölüme en az bir hafta ayırmanı ve egzersizleri tekrar tekrar yapmanı önermesi de bu yaklaşımın ne kadar pratik ve sabır gerektiren bir süreç olduğunu gösteriyor.
Yani bir gecede mucize bekleme diyor.
Kesinlikle. Bir gecede mucizevi bir değişim değil, adım adım ilerleyen, kalıcı bir iyileşme süreci vaat ediyor. Bu bir sprint değil, bir maraton.
Bitirirken sana üzerinde düşüneceğin bir soru bırakalım. Bu soru doğrudan kaynaklarda yer alan bir egzersizden geliyor ve tüm konuştuklarımızı kişisel bir noktaya taşıyor.
Hı hı.
Kaynaklar son 6 ayda hayatında gerçekleşen büyük veya küçük, olumlu ya da olumsuz değişiklikleri listelemeni öneriyor. Peki, sen kendi hayatındaki bu bağlamsal değişimleri bir an için düşünsen, eylemlerinle ruh halin arasında daha önce fark etmediğin ne gibi bağlantılar keşfedebilirdin?